Hepinize merhaba sevgili CoinNet takipçileri. Bundan üç ay önce Ambit projesinin testnetini birlikte incelemiştik. Bugün hep beraber adım adım Ambit projesinin airdrop'una katılacağız ve tek tek aşamaların ne olduğunu size göstereceğim. Yapmanız gereken ilk şey Galxe üzerinde bulunan Ambit Finance sayfasına gelmek. Bu sayfayı biz size videonun altında ekleyeceğiz. Siz de buradan ulaşabilirsiniz. İlk yapmamız gereken şey görevleri tamamladığımız zaman biz olduğumuzu anlaması için MetaMask adresimizi buradan bağlamak. MetaMask'ı bağladıktan sonra buradaki görevleri yaptığınızda, her bir görevi tamamladığınızda yan tarafta bir onaylanma işareti göreceksiniz. Ben hepsini tamamladığım için şu an bağlayınca hepsi bir anda onay alacak. Gördüğünüz gibi hepsi yeşile döndü ve yan tarafta bir onay simgesi görüyoruz. Görevler çok basit. Sadece beş tane. İlk aşama Ambit Finance'i Twitter üzerinden takip etmek. Buradan Detail'a tıklıyorsunuz. Sizi Call to Action sayfasına gönderiyor. Buradaki linke tıklayıp Twitter'dan takip ediyorsunuz ve onay alıyorsunuz. İkinci olarak aynı şekilde Detail'a tıklayıp Telegram chat'ine giriyorsunuz Telegram hesabınızla. Ben şu an girdiğim için tek tek girmeyeceğim. Üçüncü olarak Ambit Finance Space Users dediği kısımda Detail'a tıklıyorsunuz. Buradaki Call to Action sayfası sizi Galxe sitesi altında Ambit Finance'in profiline götürecek. Burada Follow'a tıklayacaksınız ve Ambit Finance'i takip edeceksiniz. Ondan sonra dördüncü aşamamız ikinci aşamanın neredeyse aynısı. Ambit Finance'in Telegram üzerindeki Announcement kanalına buradan tıklayarak katılacaksınız. Ve son aşama Discord serverına girip hesabımızı verify ettiğimiz zaman, ki bu çok basit bir süreç, sadece bir resim seçmeniz gerekiyor. Pea Shooter rolünü bize otomatik olarak verecek ve ondan sonra yani sadece Discord serverına girip hesabınızı orada verify ettikten sonra bu da onay alacaktır. Aynı şekilde Detail'a tıklayıp Call to Action'a basacağız. Discord'a gireceğiz. Hesabımızı onaylayacağız ve ondan sonra onayımızı almış olacağız. beş aşamayı tamamladıktan sonra yapmanız gereken tek şey altta bulunan Claim butonuna tıklamak ve MetaMask'ınızdan onay vermek. Onaylaya bastıktan sonra yapmanız gereken tek şey airdrop'tan size gelecek olan tokenleri beklemektir. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.